Osmanlı Devleti ne zaman kuruldu? 1299 mu? 1300 mü? 1301 mi? 1302 mi? 1303 mü? Aslına bakarsanız bunun belli bir tarihi yok. Çünkü ortalıkta bir devlet yok erken dönemlerde. Yani devlet ne demiştik biz? Bir tüzel kişilikti. Yani onu elle tutamazsınız, gözle göremezsiniz, kokusunu alamazsınız, tadına bakamazsınız. O bizim hayal alemimizde yarattığımız bir tüzel kişiliktir çünkü. Anlatabiliyor muyum? Aslında şu an örneğin bu içinde bulunduğumuz devleti yaratan işte ülkesiyle, insanlarıyla, iktidarıyla ve bu iktidarı oluşturan hükümetin bütün müesseseleri, bütün bireyleri, vatandaşlar ve bu hükümet arasındaki münasebetler, bütün bu ilişkilerin sarmalının hepsinin toplamı beraber devlet diye bir şeyi yaratıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve işte kandaşların devlet yaratma süreçleri biraz uzun sürüyor. Yani kandaşlıktan uygarlığa geçiş biraz zaman alan bir süreç. Şimdi o zaman Osman Gazi bir devlet başkanı mıydı? Yani Osman Gazi'nin zamanında bir sınıfsal fark var mı? Farz-ı misal Osman Gazi'yi Fatih Sultan Mehmet'le karşılaştırabiliriz. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in ayrıksı özelliğini örneğin, evet İstanbul'un fatihi ama bir önemli yaptığı iş daha var. Bir kanun çıkartıyor. Kanunname-i Ali Osman. O bir nevi aslına bakarsanız bir anayasal belgedir diyebiliriz. Yani devlet işleyişinin, devlet müesseselerinin ne olduğunu tespit eden bir belgedir. Onun dışında bir de bir reaya kanunnamesi var Fatih Sultan Mehmet. Yani devletin nasıl şekilleneceğini bize orada anlatıyor. Artık Fatih Sultan devrinde biz daha böyle sınıflı, devletli, uygar bir toplumla karşılaşıyoruz. Örneğin kanunnamede şöyle bazı hükümler var. Ne oluyor? Fatih Sultan Mehmet başka hiç kimseyle yemek yemiyor. Hatta yemek yenmesini ref etmişimdir diyor. Yani silmişimdir, çıkartmışımdır. Neden? O kimseyle eşit değildir. Kimseyle denk değildir çünkü. Oysa Osman Gazi öyle değildi. Osman Gazi eşitler arasında birinciydi. Omuzdaşlarıyla beraber, yani kendisi eşiti diğer gazilerle beraber yerdi, içerdi, sohbet ederdi. Yüz yüze görüşürdü. Fakat Fatih Sultan Mehmet ve ondan sonrası için artık devletin böyle teşkilatlanmasıyla sınıfsal farkın gerçekten tam olarak ortaya çıkmasıyla beraber bunlardan bahsedemiyoruz. Fatih Sultan Mehmet hatta neredeyse devlet müessesesinin dışına taşıp onun da üzerine yükseliyor. Osman Gazi devrinde ise böyle değil. Osman Gazi devlet bilmez, hukuk bilmez, vergi bilmez, okuma yazma bilmez. Peki biz bunları nereden biliyoruz? Kendi devrine ilişkin bazı kaynaklardan biliyoruz. Bu kaynaklar aslına bakarsanız kendi devrinde yazılmamıştır. Daha ilerleyen zamanlarda yazılmıştır. Örneğin Aşık Paşazade gibi. Ve bu kaynaklardan bizim gördüğümüz farz-ı misal Osman Gazi'nin okuma yazma bilmediği. Nereden biliyoruz? Örneğin Osman Gazi'nin meşhur bir düşü var. Belki hatırlarsınız. İşte rüyasında gördüğü göğsünden bir çınar yükselip bütün dünyaya gölge salıyor. İşte bu rüyasını yorumlatmak için gittiğinde <clears throat> Oradaki dervişlerden bir tanesi kendinden müjdelik ister. Yani Osman Bey sen artık işte bey olacaksın, devletin olacak, hadi bize de bir şeyler ver. Yani bir müjdemizi isteriz. Sana bir şehir vereyim dedim de yok bize bir köyceğiz yeter diyor derviş. Bunun üzerine tamam bu köyceğiz senin olsun. Bunun üzerine derviş diyor ki o zaman bana tapusunu ver. Osman Gazi'nin cevabı ise şu yönde. Ben okumak yazmak mı bilirim? Al bu maşrafamı, bu kılıcımı. Okuma yazma bilmiyor. Veyahut da bir başka hikayesi de Osman Gazi'nin örneğin pazardan alınan vergiyle alakalıdır. Kendisinden <clears throat> Germiyan'dan bir zat gelir. Bunları hep Aşık Paşazade'den bulabilirsiniz. Osman Gazi'den ister ki bu pazarın bacını yani vergisini ona satsın. Osman Gazi bunun üzerine sorar ki bac nedir? Vergi nedir? Ya sen niye bunlardan para toplayacaksın? Sana borcum var. Yani vermeden almak olur mu? Tahayyül edemiyor, algılayamıyor Osman Gazi. Çünkü o sınıflı devletli toplum içerisinden değil, kandaş toplum içerisinden çıkan biri. Şimdi dolayısıyla burada Osman Gazi aslına bakarsanız bir eşitler arasında birincidir. Primus inter pares'tir. Henüz sınıfsal fark oluşmamıştır. Örneğin bu kronikler sayesinde biz Osman Gazi'nin geride bıraktığı mirasını da biliyoruz. Ne bırakıyor? İşte gene Aşık Paşazade'den bakarsanız <clears throat> Tevarih Ali Osman'dan işte bir kaşığını bırakır, bir yeleğini bırakır, bir binit takımını bırakır. Çok bir malın mülkü yoktur. Yani oysa ki o büyük bir silahlı kuvvetin başında gidip koca Roma İmparatorluğu'nu yağmalayan bir beydir. Dolayısıyla aslında zengin olması bekleniyor. Ama zengin değil. Neden? Çünkü o yağmanın tamamını ne yapıyor? Kendi eşiti gördüğü kandaşlar arasında yayıyor, dağıtıyor, pay ediyor. Kendisini ayırmıyor. Kendini zengin etmek için uğraşmıyor. Anlatabiliyor muyum? Böylece zaten kendi meşruiyetini sağlayabiliyor. Yani o idaresini devam ettirebiliyor. Yani toplum bütünselliği için hareket ettiğine inanıldığından toplum bütünselliği içerisinde herkes hala Osman'ın peşinden gidelim diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Osman Gazi öldüğünde geride fazla bir malı mülkü yoktur. Yani bu beyler böyle zengin olamazlar, varsıl olamazlar. Yani ilk dört halife de böyledir. Yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali de bu kadar mal mülk sahibi değiller. İşte Osman, Orhan bunlar da o kadar mal mülk sahibi değiller. Yani ilk başlangıçta devleti oluşturma sürecine ilk adımı atan bu şefler, bu beyler böyledir. Bunu bir başka örneğini nerede görüyoruz? İşte <clears throat> Amerikan yerlileri arasında bir potlaç adeti vardır. Nedir burada? Kabile şefleri belli bir mal mülk zenginlik biriktirirler. Fakat daha sonra bu mal mülk ve zenginliği şölenle beraber bütün topluma dağıtırlar. Bir şölen sofrası kurulur ve o şölen sofrası yağmalanır halk tarafından. Bunun aynısı aslına bakarsanız adı potlaç olmasa da bu şölen yağması bizim Orta Asya'da, Türklerde ve Moğollarda da gözlemlediğimiz bir süreç. Yani dolayısıyla bu beyler bu zenginliği, bu varsılığı kendilerini sadece zenginleştirmek için kullanmazlar. Topluma tekrar yayarlar ve bu da onların meşruiyetini sağlar. İşte ne zaman ki <clears throat> bu uygarlığa geçiş nasıl sağlanacak? Yani bu kandaşların töresi Yani bu kandaşların hukuku, tırnak içinde, ortada bir devlet olmadığı için tırnak içinde diyorum. Nasıl uygar sınıflı devletli topluma dönüşecek? Bu hukuku nasıl yaratacağız? İşte bu işi becerebilmek için bu kandaşın töresini, eski normları alıp biraz değiştirip dönüştürüp kullanıp yok etmek gerekiyor. Bu bir süreç. Yani ne olması lazım örneğin? Farz edelim ki siz kandaş kabile içerisindeyiz ve ben sizin şefinizim. Benim sizin kralınız olabilmem için, uygarlığı yaratabilmem için öncelikle sizin törenizi alıp kendi yarattığım yeni normlarla hercümerc etmeliyim. Birbirlerine karıştırmalıyım. Öyle ki benim yeni icat ettiğim kurallar eski normların içinde kaybolsun ve ben icat ettiğim fark edilmesin. Benim icat ettiğim anlaşılmasın. Sanki zaten atadan dededen gelen nesillerdir takip ettiğimiz normlar olduğunu zannedin. Anlatabiliyor muyum? Bunları ben becerirsem eğer, <clears throat> bunları size inandırabilirsem, ben bunları zamanla kendi yarattığım kuralları size sanki atalarınızın kurallarıymış gibi göstererek önce uygularım. Birkaç jenerasyonda, yani benim ahvadım tekrar şef şef olarak devam ettiklerinde ne olacak? Bir yerden sonra artık bu töreler ortadan kalkıp <clears throat> devletin yarattığı kurallara dönüşmeye başlayacak. Bunun bir başka örneğini ben nerede veriyordum? İşte Antik Yunan kent devletlerinde örneğin toplumsal bütünselliğin dışında bir silahlı kuvvetler, bir devlet tüzel kişiliği yoktu. Şimdi meşru cebir tekeli dediğimiz, yani şiddeti sadece devletin uygulayabileceği o uygar toplumlarda olmayan bir şeyle karşılaşıyoruz orada. Çünkü orada aslına bakarsanız herkes silahlı. Uygar toplumlarda herkes silahlı olmaz. Kimin silahlı olabileceğine devlet karar verir. Örneğin şu an günümüzde bazı insanların silahı olabilir. Fakat bu insanların silahının olup olamayacağına devlet bir ruhsat vererek karar verir. İşte bu erken dönem uygarlık öncesi kandaş toplumda ise herkes kendiliğinden silahlı. Çünkü toplum içerisindeki bireyler kendilerinin üzerinde bir otorite tanımadıkları için. Ancak toplum bütünselliğine bir oydaşmayla takipçi olduklarından, değil mi? Burada hiç kimse çıkıp da şiddet tekelini sahiplenebilemiyor. Yani çıkıp da topluma sizlerin bundan sonra silahları olmayacak diyemiyor. Örneğin Orta Çağ köylülerinin silahları yoktur. Ancak derebeyin silahları olur, değil mi? İşte bu kandaş toplumlarda, yani örneğin bu antik Yunan kentlerinde olsun veyahut da işte eski Moğol veyahut da Türk aşiretlerinde, göçebelerde olsun herkes silahlıdır. Bu toplum bütünselliğinin ordusu dediğimiz o toplumun tamamıdır aslında. Harp halinde demek ki kentte herkes işini gücünü bırakmış, eline ne silah geçtiyse almış, yürümüş, ordu olmuş. Anlatabiliyor muyum? İşte uygarlık öncesi kandaş toplumda bu böyledir zaten. Toplum bütünselliği, kolektif bir hareketlenme vardır. Asabiyet yüksektir, kolektif olarak savaşılır.
O zaman bu devlet dediğiniz ne olacak? Öncelikle sadece kendisi birilerini bir iş yapmaya zorlayabilen bir kudret olacak. Ne olacak? Halktan vergi toplayacak. Hazinesi olacak. Bu hazinesini belli amaçlar için harcayacak. Örneğin ne olacak? Silah alacak, insanları askere alacak, o silahları o insanlara zimmetleyecek. Sadece kendisinin silahlı kuvveti olmasını sağlayacak. Kendisinden başka kimsesinin silahlı olmasına müsaade etmeyecek ki ne olacak? O zorladığı kuralları, normları toplum bütünselliğinde uygulayabilsin. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu erken dönemlerde tam olarak <clears throat> kandaşlardan uygarlığa geçişte tam ne zaman devlet vardı? Bunları anlatmak zordur. Uygar toplum içerisinde bir devletin değişiminden söz edildiğinde, örneğin yani Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kuruldu? Bana bunun kesin bir tarihini verebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani Fransa'da 5. Cumhuriyet ne zaman kuruldu? Bunun kesin tarihini verebilirsiniz. Uygarlık içerisinde bunlar dönüşür. Sadece onlar aslına bakarsanız bu devlet tüzel kişiliğinin değişmesinden ibaret. Fakat kandaştan uygarlığa geçmede bambaşka bir şey var. O tüzel kişiliği sıfırdan, yoktan yaratıyorsunuz. Çünkü ondan önceki kandaş toplum, toplum bütünselliğiyle hareket ediyor. Normları herkes hep beraber yaratıp hep beraber uyguluyor. Uygarlığa geçtiğinizde ise o toplumun dışında ayrı bir varlık olarak, tüzel kişi olarak devlet olacak. O devlet normları yaratıp toplum bütünselliğini zorlayıp uygulayacak. İşte bu ilk icadı yaratmak, yani yoktan var etmek o tüzel kişiliği biraz zaman alan zor bir süreç. Tabii kandaşlarda maneviyat çok önemli, çok yüksek. <clears throat> Şifahi bir kültür de var. Yani sözlü gelenek, söz uçar yazı kalır derler uygarlarda ama onlarda söz uçmuyor, yok olmuyor. Neden? Hatırlıyorsanız ben biraz müzikten de daha evvelden bahsettim. Aslına bakarsanız müzik çok içgüdüsel bir şey. Yani içimizde hep böyle bir ritim duygusu var. Yani belli bir harmoni hissimiz var. Dolayısıyla <clears throat> bu kandaşların örneğin destanları var değil mi? İşte Manas destanı gibi, Homeros'un destanları gibi. Yani bunlar şiirsel, belli harmonisi olan, akılda kalabilen, tekrar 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 söylenip devam ettirilebilen adetler, gelenekler ve bunlar etrafında insanları toplayıp asabiyet yaratan adetler. Bunlar böyle varlıklarını sürdürebilen şeyler aslında bakarsanız. Çok uzun zaman alır. Bu destanlarda hiç değişme, dönüşme, farklılaşma olmaz mı? Olur. Ama gene de o dediğim gibi hem ezberi kolay olduğu için bir yerde hem işte değişmesi zor olduğu için bunlar genelde böyle harmonik şiirseldir. Romantizm, rasyonalizm atışması gibi oldu. Benzer bir durum şeyde de yaşanıyor. İşte Mevlana Celaleddin Rumi ile Şemsi Tebrizi arasında bir atışma var bizim. İşte hikayede odur ki Şemsi Tebrizi mesela Mevlana'nın kitaplarını atar. Boş ver diyor. Akılla değil ruhla olur bu işler diye. Hiç de kafiyeli olmayan çok uzun bir konuşma yaptım.
Bu konuşma aklınızda kalmayabilir. Fakat ben eğer bunları daha kafiyeli yapsaydım, yani aklınıza değil daha fazla ruhunuza, içinize, işte o asabiyet dediğimiz şeyleri yaratmak için böyle biraz içgüdüsel şeyler ya bunlar, hissiyatla alakalı daha ziyade. Daha şiirsel bir dil kullansam daha akılda kalıcı olabilirdi. Sen yine yekpare acem mülkü fedadır falan diye böyle bir şeyler söylediğimde mesela onları kalıyor aklınızda, duyuyorsunuz. Hoşunuza da gidiyor. Her dilde, her kültürde böyle aslına bakarsanız. Yani bu harmoni dildeki bu şiirsellik daha akılda kalıcıdır. İşte asabiyet bunlarla gidiyor biraz aslına bakarsanız. Yani bu şiirsellik, bu müzikal bütünsellik, o kolektiviteyi yaratan, yani asabiyeti besleyen bunlar.